Evet kuru götler, hoş geldiniz. Bugün pembe atı inceleyeceğiz. Bakalım pembe at nedir? Bence uyuşturucu gibi bir şey de neyse. İzledikçe yorumlayacağız. Sonra bir iki anımı da anlatacağım. Bu arada inşallah iyisinizdir kuru götler. Bekletmek istemiyorum. İyi değilsiniz inşallah, burada izlerken beraber keyif alırsınız. Ondan sonra biraz size mutluluk katabilirim. Evet, başlatıyorum.
Farklı bir dine mensup olduğunu iddia eden bir kardeşle birlikteyiz.
Ben Mert Pinkman. Dünyevi yaşım yirmi. iki bin üç Konak doğumluyum.
Dünyevi yaşın yirmi.
Evet.
Artık alışılagelmiş bir şey. Peki başka bir yaşın var mı?
My Little Pony yaşım var. bin dokuz yüz seksen dokuz.
O nedir ya?
My Little Pony yaşım. Benim inanışıma göre sekiz yüz on üç senedir yetkili olarak görev yapıyorum bu inançta.
Vay amına koyayım ya. Biz, ben şu an <laughs> yirmi yedi yaşındayım. elli yaşımı görebilecek miyim bilmiyorum. Adam sekiz yüz yaşındaymış. Arkadaşlar uyuşturucu kötü bir şey. Kesinlikle kimseye özendirmeyelim. Kimseyi başlatmayalım. Tamam mı? Sonunuz böyle olur. Ata binersiniz. Yani ata binersiniz yine sıkıntı yok. Atın boynuzuna binerseniz bence çok büyük bir problem.
Bu soruyu ciddi ciddi merak ederek soruyorum ve senden de lütfen dalgaya vurmayacak ve trollün peşinde koşmayacak bir cevap istiyorum.
Hı hı. Evet.
Hakikaten orijinalinde bu musun yoksa şu anda kamera karşısında bir troll yapıp dikkat çekmeye mi çalışıyorsun?
Hayır, orijinalimde böyleyim. Günlük yaşamımda.
Peki seni ne olarak görelim? Dini inancın nedir?
Pembe görünmez unicorn tanrısı, tanrıçasına inanıyorum. Onun oğluyum.
Görmediğim
Vay amına koyayım ya. Gördünüz değil mi? Abi işte babanız at da olabilirdi. Arkadaşlar dikkat edin. Atın çocuğu olabilirsiniz. At da olabilirsiniz.
bir şey pembe nasıl olarak adlandırılıyor?
Siz göremiyorsunuz. Ben Layer iki katmanındayım. Onunla bizzat iletişime geçiyorum. Maddesel olarak.
Layer
Anasını avradını ya. Bak benim bir sürü arkadaşım var. Böyle çevrem arkadaşım demeyeyim de e, tanıdığım insanlar falan var işte uyuşturucu <laughs> içeri girmiş falan. Bu kafa ben onlarda göremedim. Yani hani bu değişik bir kafa.
iki katmandasın.
Evet.
Çok fazla Photoshop'la mı ilgileniyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır. Bizim inanışımızda üç katman vardır. Layer üç katmanı, zebaniler. Layer iki katmanı, ben ve benim gibi yetkili jokerler ki bunları çok fazla göremezsiniz, çok nadirdir. Layer bir katmanında ise görünmez pembe tek boynuzlu tanrıça vardır. Oraya ulaşılamaz. üç yüz otuz üç senede bir
Benim de bildiğim hap var, ot var, cigara var, kubar var, ekstazi var, bonsai var. Bize katman daha çok.
Layer katmanı yükseltme etkinliği düzenlenir lejyonlarımız arasında. O etkinlikte başarılı olursanız lejyonunuzu, katmanınızı yükseltirsiniz. Ben Layer iki katmanındayım. Şu an en üst katmandayım.
Peki bu katmana geçiş yaparken nasıl bir tören mi oldu? Sana duyuru mu geldi? Nasıl oldu?
Evet, lejyon arası bir ayin düzenleniyor. O ayinde başarılı olursanız yükseliyorsunuz. Başarısız olanlar alt layer'a düşüyor.
Lejyon dediğin şey tam olarak ne?
Lejyon bir topluluk, ekip olarak düşünebilirsiniz.
Senden kaç tane var?
Benden e, çok fazla yok. Biz nadiriz. Layer iki katmanında olduğum için. Layer üç katmanında zebaniler var. Onlar daha fazla, e, onları daha fazla görebilirsiniz yani daha mümkün. Onlardan dört yüz on iki adet mevcut. Benden sadece yedi adet var şu an Türkiye'de.
Peki diğer o
Arkadaşlar ben de bir taneyim bu arada. Ona göre. Ben de bizim grubun lejyonuyum. Bir adet var. Altında şu an kaç kişi var ben bilmiyorum. İşte beraber ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Abone olursunuz falan. <laughs> Benim gruba dahil oluyorsunuz tabi. Maskeli bir grup kurdum. Biz yine Allah'a inanıyoruz.
arkadaşlarına görüşüyor musun diğer layer'larla?
Evet, iletişim halindeyim.
Neredeler onlar da?
Onlar Türkiye'nin farklı bölgelerindeler. Genellikle İzmir'de yapıyoruz bunu.
Peki sizin dininiz sadece Türkiye'de mi indirildi?
Meksika'da ortaya çıktı bu inanç.
Ortaya çıktı ne demek ya?
Ortaya çıkış bölgesi Meksika. Mesela İslamiyet'in Orta Doğu olarak düşünebilecek olursak benim inanışımda Meksika'da ortaya çıktı. Orada doğdu. Şekillendi, büyüdü ve Türkiye'ye geldi.
Dini inancını sorduğumuzda bize bir attan bahsettin. Pembe boynuzlu unicorn dedin.
Evet.
Peki senin için atlar kutsal mı?
Sadece kendi atımız. Yani tanrıçamız kutsal. Diğerleri normal, sıradan bir at.
E form olarak sizin yaratıcınızla aynı formdalar.
Bak şimdi.
Aynı formda değiller.
Arkadaşlar bu ata bindiklerini söylüyorlar. Şimdi bu atın neresine bindiler? Örnek veriyorum, mouse'u görüyor musunuz? Bak şimdi bu atın burasına binmişseniz hiçbir problem yok. Tamam mı? Ama atın ki eğer bu bölgesine biniyorsanız çok büyük bir problem var. Çünkü oturamayabilirsiniz veya toplum içinde tabiri caizse kakanızı tutabilir misiniz, tutamayabilirsiniz. Dikkat edin. Her gördüğünüz ata binmeye çalışmayın. Bir de bu atın size binmesi var, onu anlatmıyorum. O daha büyük sıkıntı. Neyse devam edelim.
Bizimkinin boynuzu parlıyor ve rengarenk yanıp sönüyor.
Çok ciddiyim. Çok fazla çizgi film izledin küçükken. Ne yaptın?
Hayır. Çocukken çok fazla çizgi film izlemedim. Bir iki yaşına kadar ailemle beraber büyüdüm. Daha sonrasında ailem olmadan bir süre büyüdüm bir yerde. Şu anda yurtta kalıyorum.
Dedin ki unicorn'a inanıyorum ve benim tanrım unicorn. Eyvallah, anladık. Sana göre tanrı unicorn. Yani bir pembe boynuzlu at.
Evet, doğru.
Unicorn sende nasıl bir çağrışım oluşturdu da gittin onların içine girdin?
Hı hı. yedi yaşındayken içimde unicorn'un çağrışımını hissettim. O renkleri görüyordum. Mesela siz şu sandalyeye baktığınızda kahverengi görüyorsunuz veya masaya baktığımızda siyah görüyorsunuz. Ben baktığımda ise rengarenk yanıp sönüyor bu masa benim için. Tek renkten oluşmuyor. Birden fazla renk.
Peki bunu bize
Bence bu yer kesinlikle bir psikolojik hastalık. Yani evet öyle görmediğini söylüyor ama öyle görmek istediği için öyle görüyor. Ondan sonra <clears throat> Bunların acil te- toplumun tedavi edilmesi lazım. Çünkü böyle bir şey bence olamaz. Kendi düşüncemi söylüyorum. Oraya baktığımda onu görüyorum. Tamam, ben de şimdi elime baktığımda ateş görüyorum. Siz görüyor musunuz? Görmüyorsunuz, net gerizekalısınız. Kusura bakmayın.
İspat edebilir misin?
Bunu e, evet size ispatlayacağım.
Şimdi şu masanın yanıp sönebileceğine dair bir delilin var mı?
Hı hı. Var, ben görüyorum şu an onu.
Senin görüyor olman, sana bakarsan pembe boynuzlu atı da görüyorsun.
<laughs> Abi bunların var, atla bir şeyi var ha. Fantezisi var. Hani bu biz çocukken, neyse, bayanlar ve çocuklar izlerse.
Hatta.
Evet.
Sana göre sen kaç yaşındaydın?
bin dokuz yüz seksen dokuz yaşındayım.
Şuraya not alayım da hatta karıştırmayalım. Nasıl burada yaşını söylerken bize hani öyle atabiliyorsan kolayca, masanın da yandığını o şekilde kendince bir uydurma yoluyla söyleyebiliyorsun. Bu masanın bize gerçekten yandığını ispat et bakalım.
İspat, e, bunu size gösteremem. Ben görüyorum bunu yalnızca.
Peki senin tek başına gördüğün şey, bizim görmediğimiz şey doğru mudur değil midir diye tartışılmaz mı?
Tabii tartışılabilir. Onu da e, önümüzdeki programlarda daha yetkili bir dini kişiyle.
Şimdi bak şöyle yapalım. Önümüzdeki programlara, önümüzdeki programlara atıp durmayalım olayları. Ben sana şimdi şunu sormak istiyorum.
Tamam. Okey.
Şu masanın senin gözünde
Aa, size bir şey söyleyeceğim. Buraya pembe biri katıldı ya, pembe saçlı bir tane lavuk. Ondan sonra işte Hasan Mezarcı'ya selam olsun falan diyordu. Biz arkadaşlarımla, hatta ben bununla ilgili video da çektim. Şey, short videosu attım işte, Instagram'a falan attım. Ondan sonra ulan Hasan Mezarcı'ya selam olsun, Konkart'a selam olsun falan. Ulan gece uyuyorum, ananı avradını, rüyamda cinleri gördüm. Uyandım, eyvah dedim, sıçtık. Hasan Mezarcı'ya tekrar selam olsun kankam. Ondan sonra yani ben bunun psikolojik olduğunu düşünüyorum. Sonra yattım, uyudum. Herhangi bir sıkıntı olmadı. İşte çok fazla herhalde uğraşınca bunlar gibi oluyorsun. Masayı renkli görüyorsun. Boynuzu içinde hissediyorsun. Atı
yanıp yanmadığını anlatıyorsun.
Hı hı.
Senin gözünde yanıp yanmadığını bize ispat et bakalım. Ya bu masa yanıyor mu gerçekten?
Şu an e, bunun için tıbbi, bilimsel makineler gerekiyor buraya. Benim beynime bağlamamız lazım ve bir ekranı takmamız gerekiyor monitöre.
Teknoloji bu kadar ilerleyemedi daha. Hiçbir beyni şu an okuyamıyoruz.
Beyin okunmuyor ama dalgaları ölçülebiliyor. O dalgalarla hangi renk gözüktüğünü dalganın yükselişine göre anlaşılabilir.
Dalgaların, dalgalar senin gördüğünü bizim görmemiz şu an mümkün değil. Senin tek başına gördüğün şeyin de doğruluğu olamaz.
Titreşimlerle mümkün aslında. Ama şu an onun için elverişli bir ortamımız yok.
Kankacığım, ispat etmen gereken bir konu bu. Yani burada dört kişiyiz ve sadece senin gördüğün bir şey varsa bu ispata açık bir meseledir.
Hı hı.
Yani bize bizim deli olduğumuzu ispat et bakalım. Biz görmüyoruz. Sen akıllısın madem. Bizi deli olduğumuzu ispat et.
Deli olduğunuz değil. E, mesele görüp görememek. Onu içinizde hissetmeniz gerekiyor sizin.
Senin içinde hissettiğin şey ne?
Benim içimde hissettiğim şey renkler.
Masanın renkli olması gibi.
Evet.
İçinde hissediyorum dediği unicorn'un boynuzu var ya, bence renkli işte onu içinde hissediyor. Bu eşcinsel olabilir, ben öyle düşünüyorum.
Unicorn'umun bana yüklediği renkler. yedi yaşımdan beri onu hissediyorum.
Her baktığın yerde unicorn'unu görüyor musun?
Her baktığım yerde zaman zaman görüyorum, evet, çoğu zaman. Daha fazla renklerini görüyorum onun. Onun boynuzundan çıkan renkler.
Peki unicorn sence yaratıcı mı?
Unicorn bir tanrıça.
Tanrıça.
Hı hı.
Peki yaratma kuvvetine sahip bir şey mi?
Evet, boynuzuyla istediği her şeyi yapabilir.
Yani sen seni yaratabilecek
Arkadaşlar şimdi bende de bir boynuz var ama buramda değil yani. Öyle her istediğim şeyi de yapamıyorum. Sonuçta toplum ahlakı namus çerçevesi içinde her boynuz olan her şeyi yapsaydı sıkıntı.
bir zatı gözlerinle gördüğünü söylüyorsun. Doğru mu?
Hissettim onu.
Hissettin. Mesela şu an mesela ben de senin deli olduğunu hissediyorum.
Duygusal olarak gördüm. Bilirsin, evet. Muhtemel.
Doğruluğu tartışılacak bir şey değil mi?
İlla ki, ama her inanış da böyle değil midir? Ben mesela Unicorn'un oğluyum. Bana kendini gösterdi.
Ananı avradını babasının at olduğunu iddia ediyor. Moruk bu porno filmlerinde falan oluyor ya işte. Atla çiftleşen kadın falan filan. Herhalde bu öyle bir ırk. Bunlar yeni şey oldu, var olmaya başladılar. Artık evrimleşme tamamlandı. Atla kadın ilişkiye girdiğinde sanırım böyle bir şey doğuyor. Ama yalnız bebeğim senin dediğin atın boynuzu burada değil, altta. Yani bilmiyorum, anlatabildim mi?
Ben bunu size yaymaya geldim buraya. Diğer inanışlarda da bu, bu şekilde. Kendini birine gösterir, onun oğlu olduğunu söyler veya elçisi olduğunu söyler. O da size bunu kanıtlamak için dünyevi bedende dünyaya gönderilir. Ben de aynı şekilde dünyaya geldim.
Peki sen az evvel dedin ki ben unicorn'un oğluyum.
Evet.
Yani senin annen bir at, öyle mi?
Bu benim My Little Pony hayatımdaki yaşamımdan bahsediyorum.
Gerçekteki annen nasıl birisi?
Dünyevi hayattaki annem normal bir insan.
Onda boynuzu falan var mı?
Fiziksel bedende. Hayır, yok.
Sen Tanrı'nın oğlu olduğunu nasıl kanaat getirdin bu duruma?
Tanrıçanın oğlu olduğumu bu inançta yedi yaşındayken gözüken ilk insan onun oğlu oluyor. Ve bana kendini gösterdi renkleriyle. Bana oğlu olduğumu söyledi ve ben
Acaba neresini gösterdi? Ben bir şey gösterdi de neresini gösterdi?
de onun için şu an yaymak için uğraşıyorum bu inancı. İnanırsınız, inanmazsınız. Bu ayrı bir mesele. Herkesin kendi inancı. Ben sadece bilgilendiriyorum sizi.
Baban nerede?
Babam yok. Babası olarak dünyaya geldim. Sadece
Amına koyayım, bilimin bile anasını siktiler ya. Pardon yani ama bunu hak etti ya. Bilimin bile içinden geçti. Babası yok.
Falan.
Var ve o beni dünyaya getirdi.
Senin bu anlattığın tam Hazreti İsa ile aynı şey.
Bilmiyorum yani, olabilir inanç.
Şimdi merak ettiğim bir mesele daha, hani bir şeyler konuşmak kolay, arkasını doldurmamak çok zor. E, şu an sen doldurmadığın için de konuştukların bir nevi Hristiyanlığı lekelemeye gidiyor, İslam'ı lekelemeye gidiyor ve bu durumda ve bu durum bence saygısızca bir durum.
Yok, asla alakası bile yok. Yok yok, saygısızlık yapmıyorum.
Yani e, lütfen bu konuda saygısızlığın varsa bunu da bize bildir. Hani biz seni saygısız biri olarak görelim ve üzülmeyelim.
Asla bir saygısızlığım yok. Asla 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 bir saygısızlığım yok. Her inanca saygım var. Aynı şekilde ben de saygı bekliyorum diğer inananlardan.
Ben aklıma yatan şeye saygılı olmak istiyorum aslında. Sorduğum sorularda bundan dolayı. Aklıma yatmalı ki sana inanayım ve sana mantıklı yaklaşayım.
Hı hı.
Yüzündeki, kıyafetlerindeki işaretler falan, bunların özel bir anlamı var mı?
Evet var. Bunlar unicorn'un renklerini temsil ediyor. Kollarımda, üzerimde, yüzümde her renkten var. Ve unicorn'un boynuzundan çıkan yedi rengi temsil ediyor aslında. Olayı
Unicorn'un boynundan şey boynuzundan çıkmıyor kardeşim. Başka yerlerinden çıkıyor. Ayrıca bilmiyorum ya abi, bu çok sapkınlık değil mi ya? Yani hayalinde bir şey yaratıyorsun. Ondan sonra ve buna tapıyorsun. Hani kanıtlamaya kalktığında ki geçen sefer o pembe saçlı bir tane lavuk vardı ya. İşte zaten hani e, ona bir şey kanıtla diyorlar. Elle tutulabilecek hiçbir şey sunmuyor ve dikkat ederseniz o videoyu izlediğiniz mi bilmiyorum. Orada sürekli kaçamak cevaplar falan veriyor. Hep e, soruya soruyla bir cevap veriyor. Bu sanırım biraz böyle popüler olma işte o çocuğun herhalde amacı, bunu kesemiyorum da şu an. O çocuğun herhalde amacı bir popülerizm yakalamaktı. Şu sosyal medyada falan ünlü oldu. Bir iki tane video atmış, yok birine geliyor burası tutuyor bayıltıyor. Lan göt, onu yapabiliyorsan niye burada yapmadın? Manyak manyak işte insanlar gerçekten çıldırmaya başladı. Yani çok sapkınlığa doğru gidiyoruz.
bu şekilde.
Gözündeki çizgiler neyin nesi?
Gözümdeki çizgiler e, onun oğlu olduğuma dair bir kanıt aslında. Ben Layer iki katmanında olduğum için iki katmandan oluşuyor çizgilerim. Zebaniler Layer üç katmanında ve çizgileri tektir. Buradan anlayabiliriz aslında kanıtı.
O zaman ben de çizsem yüzüme, ben de o zaman senin dediğin gibi olacağım.
Hayır, öyle bir şey değil tabii ki. Evet.
Ne, ne tür filmler izliyorsun?
Ya şu sıralar film izlemiyorum açıkçası ama her türlü izlerim. Genelde
Film izlemesine gerek yok. Kendi zaten olmuş film. Şey Dabbe altı e, neyin oğlu olsun? Boynuzun oğlu. Evet, Dabbe altı Boynuzun oğlu. Dünyaya bir boynuz gelir ve bir kadınla bir şeyler yaşar ve ortaya bu görüntü çıkar.
korku ve bilim kurgu.
Belli.
<laughs> Kesinlikle belli diyor. <laughs> Bu da arabayı yerleştiriyor.
Sana göre yaratıcı var mı?
Tanrıça var, evet.
Peki Tanrı niye yok o zaman?
Neden Tanrı oluyor da Tanrıça olamıyor?
Şimdi burada cinsel eşitliğe falan gidersek mevzu bayağı gider yani.
Yok, cinsel ilişkiye gitmeyeceğim tabii ki ama ya eşitliğe gitmeyeceğim tabii ki.
İlişki demedin ha, eşitlik değil.
Ama yani Tanrıça benimki. Benim inancım da böyle.
Yani sen Tanrıça inanıyorsun. Tanrı da değil senin inandığın.
Tanrıça evet.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Her gelen satanist bir şey anlatıyor.
Hı hı.
Ve her gelen satanist ya da başka bir inanca sahip birisi kendince bir şey anlatıyor. Senden bir hafta önceki arkadaş konuk olduğunda da o da başka bir olay anlattı. Elçiyim dedi, peygamberim dedi vesaire.
Onu da açıklayacağım birazdan.
Yani içlerinde birbiriyle çelişmiş insanların bir araya gelip böyle bir şey anlatması çok garip değil mi yani?
Evet öyle. Her inançta olduğu gibi bizim
Sanırım yeni uyuşturucu keşfedildi arkadaşlar. Tamam mı? Biz daha piyasaya çıkmadı. Kimsenin haberi yok. Bunlar içiyorlar. Bir tanrı olduğuna inanıyorlar falan. Yani ateizm diye çıksa buraya en azından dersin ki ulan hadi böyle böyle sebepleri var abi. Bir, bilmiyorum, atın boynuzu falan çok bunlara cezbedici gelmiş.
içlerimizde de çelişen insanlar oluyor birlikte, birbiriyle. Bu insanlar
Ya bizim mesela inancımızda çok fazla çelişme durumu söz konusu değil. Ufak tefek şeyler. Bu kadar büyük ayrılıklar yok yani.
yani her inançta oluyor aslında. Mezhep ayrımı gibi düşünebilirsiniz bunu aslında. O arkadaşımız e, uçan tek boynuzlu pembe at inancını yanlış şekilde anlattı.
Gün geçmiyor ki Türkiye'de beş
Uçan tek boynuzlu at onu lanetliyor şu an. Geçen haftaki arkadaşımız çok yanlış bir şekilde anlattı inancımızı. Bizi yanlış tanıttı.
Annem mi söyledi böyle söyledi diye?
Evet, o layer üç katmanında olduğu için daha bilgisiz bu konu hakkında ve birazcık satanizmle birleştirdi onu. Ama bizim satanizmden ayrı bir inancız tamamen. Satanizmden
Her çıkan kendi kafasına göre bir şey söylüyor. Yani din tekse arkadaş. Hani ne bileyim. Yani Müslümanlık tekti mesela. Ahmet'e de sorsan aynı şeyi söyler. Mehmet'e de sorsan aynı şeyi söyler. Bunlar geliyorlar. Ben onun oğluyum. Ben Zeus'un oğluyum. Benim anam yok. Ben gökten indim. Ben Mesih'im. İki kapaktan sonra İsa Musa sen beni kutsa.
ayrılıyoruz yani o konuda.
Yaratıcınla görüşebiliyor musun peki?
Yaratıcımla görüşebiliyorum, evet, iletişim kuruyorum. Metafiziksel olarak. Onu kafamın içinde hissediyorum ve renklerini görüyorum.
Nasıl oluyor bu durum?
Nasıl oluyor? Görüyorum işte. Mesela bir yerde otururken bir yere bakıyorum. Böyle rengarenk. Daha sonra onun olduğunu anlıyorum.
Hiçbir doktora gittin mi gözlerinle alakalı?
Yok, gitmedim. Gözlerimde bir problem yok. Ehliyet alabildim. Orada kontrol ediliyor.
Aynen, gözde yok da beyinde sıkıntı var ya.
Peki gözlerinden hariç bir doktora gitti mi? Psikiyatri mesela.
Yok, gitmedim. İhtiyaç duymadım yani.
Belli.
Sen ihtiyaç duymuyorsun ama biz de hep Türk halkı olarak ihtiyaç duyuyoruz. Senin gibi sapkınlarla uğraşmak çok bize cazip gelmiyor.
Yaratıcınla görüştüğünden bahsettin. Yaratıcının elçilerinden bahsedelim biraz da peki.
Hı hı.
Yaratıcının da aynı bizim İslam'da olduğu gibi elçileri, peygamberleri var mı?
Beni düşünebilirsiniz aslında. Layer iki katmanında olduğum için Tanrıçadan sonra en yetkili kişi benim. Ve nadir kişilerdenim. Size bu inancı yaymaya geldim. Anlatıyorum, inanırsınız, inanmazsınız. O sizin takdiriniz. Ben sadece buraya e, tebliğ etmeye geldim.
Layer ikidesin ve diyorsun ki ben üst kademelerden bir tanesiyim.
Evet, en üst kademedeyim.
Tanrı'yla direkt görüşebiliyorum dedin yani.
Kafamın içinde onu hissediyorum, evet.
Kafanın içinde Tanrı'yla bir şey söylediğinde seni duyuyor mu?
Kendi düşüncelerim mi?
Herhangi bir şey mesela. Bir istekte bulun.
Bir şey söylememe de gerek yok. Onu aklımdan geçirsem o duyar. Çünkü tanrıça yani. Sınırsız.
Tamam.
Unlimited.
Tam şimdi aklından geçir ve kendini bize ispat etsin o zaman.
Nasıl edebilirse kendini ispat.
Bunu Tanrı mı soruyor, sen mi soruyorsun?
İşte hepsinin sıçtığı bölüm burası. İspat konusu. Bak şimdi. Hiçbir açıklık getiremiyorlar. Yani ulan ineğe tapsan dersin ki ulan gene fiziksel bir şey var da hani görüyorum hani evet anlamsız ama inek de hani bir adamların şeylerini yiyoruz, tanrılarını yiyoruz, o ayrı konu da. Şimdi ineğe tapsan ulan onu da anlarım lan. Arkadaş kimsenin bilmediği bir şey var sadece senin kafanda. Yani yüzde doksan bu bir şey neydi onu, şizofren hastalığı ya. Kendince bir şey yaratmışsın ve buna inanıyorsun ve insanların da buna inanması için çabalıyorsun. Hani ya da bir eğer bu doğruysa sonuçta bir, senin bir özelliğin falan olması gerekiyor. Yani insanlara kanıtlayabilmek için işte peygamberlerin hayatına baktığında örnek Hazreti İsa mesela bebekken konuşmaya başlamış gibi bir sürü mucizesi falan varmış. İşte yani hani onda geçen Allah dostlarının da varmış. Yani dersin ki hani biz görmedik, inanan var, inanmayan var. İnanmayanlar için dersin ki tamam birileri atıp tutuyor da oğlum bunda da atıp tutulacak bir şey yok ki. Yani hiçbir şey yok.
Bir tanrı veya tanrıça kendini gösterirse ona herkes inanır. Ama göstermezse sadece gerçek
E tamam göstermesin zaten ama mesela tamam şimdi Allah kendini hiç göstermiyor eyvallah. Ama indirdiği peygamberlerle mesela örnek veriyorum Kur'an'a baktığında evrensel mesela sen öyle gösterebileceğin bir şey var mı? Yok.
inananlar onun takdirini kazanır ve onun yolundan gidebilir. Tıpkı diğer dinlerdeki gibi.
Mesela ben Tanrı'ma, benim Tanrı'ma inanmamdaki asıl gaye dünyanın sistemiyle alakalı.
Hı hı.
Şu anda bilimin Kur'an-ı Kerim'in tasdikliyor oluşundan ben şu an Kur'an-ı Kerim peşinden koştura koştura gidiyorum. Yani bizim inancımız aslında tartışmaya çok açık bir inanç değil. Çünkü her şey apaçık. Ama sizin hiç açık olan bir şeyiniz yok. Kafanızı çevirdiğiniz yerde bir renk görüyorsunuz ve o rengin size Tanrı'nın gösterdiğini düşünüyorsunuz. Ben yatağa yattığımda gözümün önünden bir şeyler uçuşuyor. O zaman benim Tanrım da o diyebilirdim. Ya da işte bakın Allah bana kendini gösteriyor.
Tabii hemen bununla alakalı bir şey söyleyeyim. Ee, bu dünyayı görüyoruz.
Geliyor gelmekte olan hazırlanın.
Kainatı kusursuz bir şekilde dizayn edilmiş, tasarlanmış, her şey yerli yerinde gibi gözüküyor. Bunun sence de bir yaratıcısı olmaması normal olmaz mıydı? Yani tuhaf olmaz mıydı? O yüzden benim tanrıçam gerçek. Böyle kusursuz bir evren yarattı, kainat yarattı. Biz de ona inanıyoruz.
İnancının arkasını dolduramıyorsun ama.
İnancının arkasını dolduramıyorsun derken, yani bizzat bana gözüktü, ben bunu söylüyorum, daha ne olabilir ki?
Bu bir delil mi
Peki senin özelliğin ya sen kimsin? Götüm. Tipe bak.
sence?
Bence delil. Yani zamanında dinlere bakacak olursak hepsi bu şekilde bir kişiye gözüküyor ve o onu yayıyor,
E tamam, bir mucize gösteriyor o zaman yani de ki evet ben böyle böyle yapıyorum. Hadi ben şu an hiç e, şeyleri katmıyorum işte, hatta Müslüman olduğum için Müslümanı savundum olarak değil. Tamam kanıtlı o zaman, ben de ben oğluyum diyorsun. Tamam bir şey yap ki hadi bizi senin arkandan, ilk ben geleceğim arkandan hadi.
tebliğ ediyor.
Peki kutsal bir kitabınız var mı mesela?
Hayır, bir kitabımız yok. Sadece
Sadece boynuzları var, üstüne oturuyorlar, oradan bir mutluluk alıyorlar. İşte iki üç gün öyle takılıyor, iki üç gün sonra bir boynuz daha.
tanrıçamız var dediğim gibi. O şekilde işliyor işler.
Sizi, size bilgi nereden geliyor?
Bilgi direkt tanrıçamdan bana ulaşıyor. Direkt olarak. Hiçbir aracı veya farklı bir şey olmadan ortada bilgi değişmeden kesin ve net bir şekilde bana ulaşıyor.
Sen peki bilgi geldiğinde yaymakla mı görevlisin?
Evet, tebliğ ediyorum onu şu an sizlere.
Şu ana kadar bir tebliğ falan görmedik.
Ben şu an yayıyorum aslında.
<laughs> Ha, tamam.
Siz onu gece düşüneceksiniz. Gece üç kırk yedide gerçek olduğunu göreceksiniz. Sizin de gözünüzün önünde yanıp sönecek renkler.
Tam o saatte uyuyor olacağım bu arada.
Uyumanız bir şey değiştirmiyor. Bilinçaltınızda yanıp sönecek.
Tanrınla bir anlaşma yaptın mı hiç?
Tanrımla bir anlaşma
Yaptı bence haftada iki şey. İki boynuz. Tanrısı bunu kondikliyor. Bu da yaymaya çalışıyor.
e, yaptım. Onun oğlu olduğum için dünyevi bedende onun inancını yaymakla mükellefim. O inancı yaymaya çalışıyorum şu an. Karşılığında onun oğlu olmaya hak kazandım. O beni seçti, görevlendirdi. Ben de doğurmadı.
Sonra doğurdu mu?
Ee, bu
Ben Chloe, insanım, yapay
Abi insanlar aşırı derecede sapkınlaşmış ya. Vallahi gerçekten toplum kafayı yemeye başlamış. İşte çok sosyal medya bence çok iyi bir şey değil. Buralara takıla takıla herkes hayalli bir şey üretiyor. Gerçeklik algımız kopuyor sanırım. Çünkü bir sanal dünyanın içinde var olmaya çalışıyoruz. Gerçek hayat aslında şu an baktığımızda çok önemli değil. Önemli olan sosyal bir platforma var olabilmek. Hangi platform olduğu çok önemli değil. Bu şekilde düşünceler yani bilmiyorum, Allah ailesine de sabır versin. Çünkü bir çocuğu yani böyle bir çocuğun olsa sınavın zordur diye düşünüyorum.
Bir boynuzlu ata tapmak ve hani yani kanıtlayabileceğim hiçbir şey yok. Elinde hiçbir veri yok. Benimle iletişime kuruyor diyor. İşte ben öğren ben de bir benim de Tanrım bana şu an bir iletişim verdi. Dedi ki tek boynuzlu atları kerk diye bir şey geldi şu an. Evet. Şu an yakalarsam kerteceğim onları.
My Little Pony hayatıma, yani ruhuma kattı beni. Zaten ben bu bedendeydim. Sadece benim ruhuma üfledi. Ve My Little Pony yaşamım ortaya çıktı. sekiz yüz on üç senedir ben yetkili olarak Layer iki katmanında çalışıyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yaşındayım. sekiz yüz on üç senedir Layer ikideyim. Layer üçteydim eskiden. Layer ikiye çıktım. üç yüz otuz üç senede bir e, layer yükseltme etkinlikleri oluyor. Onlara katılan arkadaşlar yükselebiliyor. Siz de katılabilirsiniz isterseniz.
Çocukluğunu hatırlıyor musun?
Çocukluğumu evet hatırlıyorum. Ee, bir iki yaşına kadar ailemle beraber kaldım. Tepecik, İzmir Tepecik diye bir yerde büyüdüm. Bilenler bilir, annem beni böyle bir iki yaşındayken yere koyamıyormuş. Yerde böyle böyle kol kadar lağım fareleri oluyormuş evin içinde. Tepecik tuhaf bir yer birazcık yani. Bilenler vardır. İzmirliler çıkacaktır.
Belli canım, küçükken çok ağır bir trajedi yaşamışsın zaten.
<laughs> Gene gizle yerleştirdi.
Sonra
Bu adamın ruhuna bayılıyorum.
ailemsiz büyüdüm. İlkokula kadar vesaire. İlkokulda imam olmak istiyordum. Şu an
Boynuz oldu, dünyaya geldi.
üniversite okuyorum ve uçan pembe tek boynuzlu unicorn'a inanıyorum.
Bu saydıkların bin dokuz yüz sene önceki hayatın mı?
Hayır, dünyevi hayatım.
Peki bin dokuz yüz sene öncesini hatırlıyor musun?
bin dokuz yüz sene öncesini evet hatırlıyorum.
Bir örnek ver bakalım.
Savaşlar vardı her yerde.
Çok basit bir örnekti bu.
Savaş vardı. Birileri kazanıyordu, birileri kaybediyordu.
Bunu ben,
Bayağı beynini kullandı. Bence bu çocuk yaşamak için kesinlikle zekasına güvenmesi. Bunu var bizim burada kerkerler. Yemin ediyorum attan daha iyi yaparlar bunu. Böyle bir ay değil on yıl kendine gelemez. üç ay pipetle çorba içer.
ben de sana söyleyebilirim. Yaşamama gerek yok.
Ama ben yetkiliyim. Layer ikideyim. Bana inanırlar bizim inancımızdakiler.
Sizin inancınızdakilere de sana da Allah akıl fikir versin diyorum.
<laughs> Amin diyoruz.
Ailen senin bu duruma geldiğini görünce küçüklüğünde imam olmak isteyen bir gencin şimdi tek boynuzlu ata inanması halini gördüğünde ailen ne tepki verdi?
Hı hı. Haliyle e, kızgınlardır bana, sinirliler. Çünkü onların da kendilerine göre anlıyorum onları da. Türkiye'de doğup büyümüşler, bu toplumda doğup büyümüşler ve toplumun coğrafyasına bakacak olursak yüzde
Arkadaşlar ben çok sıkıldım çünkü niye ben böyle araştırma falan e, izlemeyi çok aşırı derecede severim. Boş zamanlarımın hepsinde böyle kendime bir şey katacak şeyleri izlemeyi tercih ediyorum. Ama yani bu Sadece bir zaman kaybı yani. <laughs> Kendi inandığı bir şeyi kanıtlı, kanıtla dediğinde kanıtlayamadığı, örnek hani yani bir Hristiyanlığa gittiğinizde atıyorum İncil'i size gösterir. Ne bileyim işte Hindu'ya gittiğinde başka bir şey gösterir, ona gittiğinde başka bir şey gösterir, ateiste gittiğinde hiçbir şey göstermez. Zaten olayı ama bu kendi kafasının içinde bir dünya kurmuş ve bunu sizin inanmanızı istiyor. Doğru olduğunuzu ben de renkler görüyorum. Şu an mesela bilgisayarın arkasına led döşemiştim duvara. Şu an mesela şu an kırmızı, yeşil, mavi. Evet, benim tanrım bu mu o zaman? Ben de led'i alıp üstüme görüp sokaklara mı çıkayım? Yani bilmiyorum, bana sapkınlık geliyor ve çok zaman kaybı geliyor. Aşırı derecede sıkıcı geliyor. Kendilerini bence bir ünlü etmek için uğraştıkları, işte bir popülarite yakalamak için insanların bir de zamanını çaldığı. Zaten çok e, dini olarak büyük boşlukta olan insanları belki kendilerine çekebilirler. Ama ben dedim ki çok aşırı derecede sıkıldım. Çünkü sadece boş bir konu üzerine gidiyor, kanıtlamaya geldim. Hiçbir şey yok, her şey söz üzerinde ilerliyor. O zaman diyorum işte benim de atam let, şey, e, inancım let. Tövbe estağfurullah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yani bilmiyorum. Ben bu şekilde yorumladım. Bilmiyorum beğendiniz mi beğenmediniz mi? Beğendiyseniz teşekkür ederim. Beğenmediyseniz yine teşekkür ederim. Siz siz olun. Her gördüğünüz ata binmeyin. Çünkü devran döner, at size binerse bütün hayatınız alt üst olabilir. Teşekkür ediyorum. Takip etmediyseniz takip etmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı, sevmediyseniz sevmeyi deneyin. Her şey değişimle başlar, değişmeyen tek şey değişimdir diyoruz ve projemizi biliyorsunuz. Bilmeyenler için prof-, YouTube profilime girip oradan amacımın neden böyle bir şey yaptığımın içeriği de mevcut. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Atlar sizi korusun. Allah'a emanet olun. Dikkat edin arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz at bindi mi inmez.